Bu kadar mı vicdanımızı yitirdiniz? Bu kadar mı? Neredesiniz? Niye duymuyorsunuz artık? Neden? Hani her yerde birdik? Hani her yerde gücümüz vardı? Melek bunlar! Melek bunlar! Görün bunları be! Bunların ne suçu günahı var? Hangi bebeğimizi daha kaybedeceğiz? Hangi bebeğimizi? Dayanamıyoruz, dayanamıyoruz diyoruz artık. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Biraz vicdan, merhamet, empati yapın artık. Dayanamıyoruz biz lan, bir dayısıyım. Dayısı Kürşat Ömer'in dayısıyım.
Siz ayakta duracaksınız ki Kürşat Ömer iyi olacak.
Biz ayakta artık duramıyoruz. on ay oldu. Benim boğazım düğümleniyor. Ben yemek yerken boğazıma düğümleniyor. Su içerken boğazıma düğümleniyor. Nefes alamıyorum. O çocuk nefes alamıyor. Tükürüğünde boğuluyor. Mahvoldum ya. Bu ailelere yazık değil mi ya? Gecelerce uyumuyor ya bu aileler. Annelere yazık değil mi?